Challenge yapıyoruz.
Bir meydan okuma. Eğer gülersen kaybedersin. Bu videoda üç tane zorluk var.
Kaybediyoruz gülersek. Üç tane zorluk varmış.
Kolay, orta ve zor.
Kolay, orta ve zor.
Hadi kolay seviyeyle başlayalım.
Ben çok gülen bir insan değilim.
üç, iki, bir.
Bakalım. Neresi komik? Uf, bu korkunç değil bu arada. Ay üzücü. Ay komik değil. Ne yapıyor çocuk? Kafasına düştü. Ne oldu? <gasps> Bu biraz komikti de gülmedim, gülmedim. Gülünmelik değildi bence. Su aktı. Köpek ne yaşadığını şaşırdı. Oo, şanslısın bey. Neyse, gülmedim. Beğenin. Beğenin ve bir can kazanın. Ya da abone olun, ikinci can kazanın. İkisi de bir can ediyor. Oo, çocuk bir düşerse beyin gitti. Komik değil bence ya bu. Hadi komik olan. Oha. Oo, koşamıyor kocaman. Bakalım.
Bu seviyeyi geçtiysen videoya like et.
Gülebilecektim de gülmedim.
Şimdi sırada orta seviye meydan okuma var.
Gülebilirdim de.
üç, iki, bir.
Zor bence. Nor insanlık hali, komik değil. Komik mi? Bence komik değil. Oo, kötü düştü. Bence komik değil. Komik değil. Ne oldu? Akvaryum kırıldı. <gasps> Donu donu düşecek sandım. Aa, geçebilecek mi? Biraz komikti. Ama az önceki bu değil. Adam bildiğin erkek, kız değil ki. Kazanırsa ne verecekler adama? Oo. Oo, çok güzel oldu. Bence komik değil. Bence bunlar komik değil. Birkaç tanesi.
Bu seviyeyi de geçtiysen abone ol.
Aa, ama komik değildi. Şaşırdım.
Şimdi en zor seviye.
En zor seviyeye geçtik.
üç, iki, bir.
Ay ne biçim tatlı. Ağzı da açık. Ay ne biçim tatlılar. Kafasını vur. Aa, komik değil. Şimdi köpek ayağın var. Aa, o nasıl oldu?
Mama ver mama. Ay çok eğlenceli. Bu ne yapıyor ya? Ne oluyor amına? Şöyle tırmanabiliriz gençler. Hadi biraz daha. Hadi gidelim. Hadi. Ee, ne oldu? Oynamayacağız. Bu ne? Yiyeceğim. Hmm. Bak çok tatlısın. Yüzüm gitti. Hmm. Ne oluyor çocuk diyor ki. Ne oluyor? Oo. Bu çok komikti de gülmeyeceğim. Hiç gülmedim bu arada. Adam Japon. Ayça'ya benziyor Survivor'da. Komik. Komikti de gülmedim. Bunlar komik değil. Aa, bitti var arkadaşlar ama komik değildi.